Başkent Ankara'dan herkese mutlu günler diliyoruz. Medya Ankara'nın Maltepe stüdyolarından sesleniyoruz sizlere. Ürün yerleştirme videosu değil arkadaşlar bu. Ürün geçtiğimiz günlerde geldi bize. Fortinge marka Prompter. İlk defa deneyimleyeceğim. Yanımızda Bayram Bey de var. Şu an kamerayla biraz sonra da sahneye almış olacağım. Hemen kutu açılım videosunu açacağım. Bu ürün M I A olarak geçiyor. Yani en küçük ürünleri ve aynı zamanda YouTuber'ların arayıp da bulamadığı prompter'a ihtiyacı olanlar için gayet güzel bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Hadi gelin kutu açılımını ve neler bizi bekliyormuş deneyim videosuyla karşınızdayız. Hızlıca kutumuzu açmaya başlıyoruz. Ürün hakkında fiyatı açıklama list, e, açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan alıp bakabilirsiniz. Hızlıca yırtıyorum. Bayağı da sağlam paketlemişler ürünü. Hiçbir şey almanıza gerek yok. Bir kamera, bir ka-, e, telefon ya da iki tane cep telefonuyla bu işi çözebiliyorsunuz. Gayet kolay. İşinizi görecek şekilde ürün. Evet, ürünümüz şöyle işte bu şekilde geliyor. Hemen kutusunu şuraya atıyoruz. İçerisinden her şey var. Çantası bile var. Hemen açalım. Kutusunu açıyoruz. Ben de çok heyecanlıyım sizler gibi. Bakalım neler çıkacak. Harika bir çantası var içerisinde. Şöyle çeviriyorum. İşte her şey bunun içerisinde. E, kolunuzu alıp götürebiliyorsunuz. Çantayı çıkartıyorum. Evet, kutumuz da şöyle yan tarafta dursun. Hı, görmeyenlerse görsünler. Evet, kutunun içerisinde neler varmış çok merak ediyorum. Hemen açıyorum. Da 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 dam. Bakın hepsi içerisinde, hiçbir şey almanıza gerek yok. Bir tane bez çıktı. Ee, güzelce camını temizlemek için. Filtreler var bunlar. Arkasına konuluyor ışığı gel kapatması için telefonda biraz sonra göstereceğim sizlere. Ve şurada da evet, en önemli aksesuarlardan birisi bu. Hepsi içerisinde geliyor. Şu aksesuar aynı zamanda laptop veya tabletlerde kullanmak istediğiniz zaman arkasına tutturuyorsunuz promptörü. Onu tutması için kullanılan bir aparatı. Bunlarsa bildiğiniz gibi kameraların üzerine lens olarak konup oturtuluyor arkasına. Bayağı da çeşit var. Bol çeşit ürün. Ve tabii ki olmazsa olmazlardan birisi, hemen gösteriyorum. Ee, telefon tutucu gibi. Çünkü arkasına telefon takmamız gerektiği için arkadaşlar promptörlerin e, o yüzden telefonumuzu tutması için biraz sonra göstereceğim. Bu aksesuar gerçekten önemli ve gayet piyasadaki ürünlerden farklı. Ve hemen şurada da off off yakıyor kumandası var. Harika bir kumandası diye hemen değiştirebiliyorsunuz. Açıklama kısmına bunu da yazacağım e, ürünün. Evet, geldik en önemli, en hassas ürünümüzün açılmasını hemen şuradan asılıyoruz. Korkuyorum vallahi bir şey olacak diye. Pahalı ürünler bunlar. <laughs> Evet, işte sihirli kutumuz bu arkadaşlar. İçerisinde özel bir camı var. Hemen şöyle kutusunu size açayım.
İşte prompterımızın en önemli parçası burası. Önünde yatay bir cam var. Şöyle eğimli bir cam var. Ee, arka tarafında mandallarımız vardı. Bakın bunu buraya takıyoruz. Telefonumuzu takmak için kullanabileceğimiz aksesuar kısmı şöyle takıyoruz. Telefonumuzu buradan arkasına bağlı. Hatta şöyle göstereyim ben size konu mankeni olarak. Ve telefonumuzu buraya arada filtreleri koyduğumuzda işte, işte sihirli konuşmalar bu şekilde başlamış oluyor. Biz sahneye Bayram Bey'i davet ediyoruz. <laughs> Alkışlarınızla. Ürünleri inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Medya Ankara yayın yönetmeni Bayram Polat'la birlikteyiz. Stüdyosuna bayıldım. Biraz sonra kamera arkasında göstereceğim detay olarak. Hayırlı olsun. Ekipmanı beğendin mi?
Beğendim. Hayırlı uğurlu olsun.
Sen promptu da anlıyorsun.
Ge gere gere gerekliydi değil mi senin için?
Benim hiç deneyimim yok daha önce. Benim için gerekliydi. Güzel bir ürün. Bu en küçük arkadaşlar, cep telefonlarınızda YouTuber'ların kullanabileceği küçük ürün veya uzun anlatmak isterseniz mini şeyler için gayet iş görebileceğiniz bir ürün.
Bu yerli ürün mü?
Hepsi yerli. Ekipmanı, yazılımı hepsi yerli. Ve dünyanın birçok ülkesinde arkadaşlar ihraç ediyorlar. Geçen YouTube'da şeyde baktım, sosyal medya hesaplarında Türkiye'deki birçok üniversiteye de bildiğiniz bu şekilde aynı buradaki gibi sizin stüdyo gibi stüdyolar kuruyorlar. Canlı yayın stüdyoları kuruyorlar. Çantası çok kaliteli ya. Bayıldım vallahi var ya. Tepesinde tepinmediği müddetçe hiçbir şey olmaz bir ürüne. Evet, arkasında kumandası var. Kumandasını açıyoruz. İçerisinden pili de çıkıyor. Şöyle gösterelim. Bu şekilde pilini takıyoruz. Pil nerede?
Nerede?
Nerede? Bilmiyorum. Piline de bakacağız şimdi, bir dakika. Pil almamız gerekiyor olabilir. Evet, hemen şimdi filtrelerini gösterelim şöyle. Evet, bu filtre arkadaşlar süngerler. Bunu şu şekilde telefonumuzun arkasına gelecek şekilde koyuyoruz. Çünkü ışığın gelmemesi gerekiyor. Sonrasında şu filtrelerden kullanıyoruz. Şunlarda hangisi uygun oluyorsa.
Onları kameralar için mi?
Kameralar için ve telefonlar için şu arkasındaki tutacak kısım var ya, burayı aşağıdan yukarı sürttürerek takıyoruz. O amaçla. Burada e, seçmemiz gerekiyor boyutuna göre. Şöyle çıkartalım. Şunlar kameralar için tırnaklı. Bunlar sabit. Şuraya sabitlemek için tık diye. Bunu alıyoruz. Şunun içine gelecek şekilde hangisi büyükse.
Bu işin bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Videolarını izliyorduk ama çok kolay geliyordu. Tabii ki adamlar taktıkları için prompter'ı biliyorlar. Biz tabii ki zorlanıyoruz.
Ne demişler? İş bilenin kılıç kuşağının.
Aynen öyle. O yüzden zaten sana geldim. Şimdi bunu da şuraya takıyoruz. Prompter şöyle miydi? Bir dakika.
Böyle. Önce onu şunu taksana. Yuvasını taksana önce.
Evet, bu şekilde oluyor. Ön tarafına da tabii ki bir telefon daha gerekiyor. İki telefonunuz varsa biz tabii ki kendi kameramızı kullanacağımız için telefonu öne alacağız. Arkaya kamerayı takacağız. Hemen onu gösterelim şimdi sizlere. Uğraştık uğraştık. Ekipmanlar da burada. Benim kameraya tam olmadı ama hemen şöyle Medya Ankara'nın burada az önce çekim yapmış olduğumuz kamerasına oldu. Telefona taktık, uygulamasını açtık, eşleştirdik. Gayet net bir şekilde e, kullanabiliyoruz. Merceği de oturdu. Bu şekilde de hareket ediyor. Yalnız kumandasında pil olmadığı için e, aşağı yukarı yapamıyoruz. Şöyle göstereyim. Kumandası da gayet bu şekilde. Yukarı basınca yukarıya gidiyor, aşağı basınca aşağıya, sayfanın başına ve sonuna gayet kullanım kolay. Arkasında bir tane pil yuvası var. Kullanım bu şekilde. Arkadaşlar prompterın çekimini yaptık. Burada işte arkadaşımızın telefonla da gayet güzel şık da duruyor. Bizim kameraya uymadı. Arkadaşların kamerasına tam oturacak diye. O yüzden onda denedik, testimizi yaptık. Ekipmanlar burada. Biraz da stüdyodan bahsedelim sizlere. Şöyle ilerleyelim. İçeride bir tane Jimmy Jeep'imiz var. Bayram Bey'in rejisi burada. Genellikle röportajı burada yapıyorlar değil mi? Sokak sokak röportajlarını dışarıda yapıyorlar. Canlı yayınları burada yapıyorlar. Gelin size hemen şöyle yakından gösterelim. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
<laughs> Ya herkes de olmuyor arkadaşlar. Özel, bize özel arka planı gösteririz. Geçenlerde kamera kaydı atmıştı ama görmüştüm. Gayet güzel. Bütün burada ekranlar burada. Ses sistemleri burada. Buradan da canlı yayını takip ediyorlar. En önemli ekipmanlardan birisi de bu canlı yayın. Ne diye geçiyordu Bayram Bey?
Mikser, Atem.
Mikser diye geçiyor.
Görüntü mikseri Atem diye geçiyor.
Hepsini bir araya getirip birleştiriyor. Bakın şu an Instagram içinde içerik üretiyorlar. Burada paylaşıyorlar. Hemen şöyle dönelim. Bakın ısı e, sesi yansıtmasın diye dışarıdaki sesleri köpük döşediler değil mi? Üstü de ledleri döşediler. Bildiğiniz burası bir mini bir, evet evet yankı yapmasın diye.
Yankı yapmasın diye ses.
Bildiğiniz burası arkadaşlar stüdyo, televizyon kanalları hiç fark yok. En son geldiğinde bu yoktu. Sandalyeler falan vardı.
Masada gelince gayet havalı olmuş. Tam bir stüdyoya dönmüş. Maltepe'de siz de gelip kullanabilirsiniz. Ee, YouTube çekimlerinizde tabii ki Medya Ankara'ya önceden mesaj atmanız gerekiyor. Stüdyonun uygun olması gerekiyor. Haberiniz olsun. YouTube'da çok güzel videoları var. Sokak röportajlarına gayet başarılılar. Oldukça ses getiriyorlar. TikTok'ta da atıyorlar. Orada da bayağı izlenimle paylaş. Hatta dün akşam bir tane daha gördüm. Instagram'a da kısa bölümlerini Reels olarak atıyorlar. Oradan izleyebilirsiniz. Facebook'ta da oldukça başarılılar. Çünkü canlı yayını oradan da veriyorlar. Geldiğinizde Medya Ankara'nın ekipmanlarına bakabilirsiniz. Stüdyosunda kullanabilirsiniz. Tabii ki büyük bir çoğunluğu sahada olduğu için her zaman stüdyoda olmayabiliyor arkadaşlar. Evet, aktaracaklarım şimdilik bu kadar Medya Ankara ile ilgili. Daha fazlası buyurun gelin. Maltepe metrosunun hemen çıkışında Ankara'da. Arkadaşlar prompter'da bir de, bir de diğer açıdan göstereyim. Bakın gayet net bir şekilde görünüyor. Boyutunu da değiştirebiliyorsunuz. Büyütüp küçültebiliyorsunuz. Ee, sahnenin arka tarafından şu an ön tarafa doğru çekimleri de gösteriyor. Jimmy Jib'imiz de burada. Bu aslında hareketli kamera. Ee, gayet canlı yayınlarda iş görüyor. Ee, oldukça da farklı açılardan döndüğü için de her stüdyoda olmazsa olmaz ürünlerden birisi. Bayağı ekipmana yatırım yapmışlar, onu söyleyebilirim. Ee, Medya Ankara ile ilgili şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Kısa bir vlog oldu tabii ki ofis olduğu için, stüdyo olduğu için. Fazla zamanımız olmadığı için. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Medya Ankara'yı takip etmeyi unutmayın. Fortinge'de teşekkür ederiz. Gayet başarılı ürünleri var. Başarının devamını diliyoruz.